Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bu haftanın en önemli konu başlığını Merkez Bankası'nın Perşembe günü gerçekleştireceği PPK toplantısı oluşturuyor. Merkez Bankası'nın politika faizinde herhangi bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Zaten son iki toplantısında da Merkez Bankası'nın beklemede kaldığını görmüştük. Merkez Bankası geçen hafta bir ay vadeli repo ihalesi düzenlemişti. Bu ihalede oluşan faizin %10.96 olduğunu gördük. Yani politika faizinin belirgin şekilde üzerinde bir faiz oluştu. Bunu şöyle yorumlamak mümkün. Piyasa belki politika faizi tarafında bir arttırım beklemiyor ama Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyor önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla Merkez Bankası bu haftaki toplantısında politika faizinde bir arttırım yapmayı tercih etmese bile diğer faizlerde, yani geç likidite penceresinden borç verme oranında ya da gecelik borç verme oranında yukarı yönlü revizyon yapmayı tercih edebilir. Bu yönde bir adım atılması durumunda TL'nin biraz güç kazanması, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti yukarı yönlü hareket edeceği için en azından bu yönde bir potansiyel oluşacağı için TL'nin de biraz daha destek bulması şaşırtıcı olmayacaktır. PPK dışarıda bırakıldığında bu hafta Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye'nin kredi notu ve görünümüne dair yapacağı güncellemeyi takip edeceğiz. Ancak ne kredi notunda ne de görünümde herhangi bir değişiklik beklenmediği için Fitch'in yapacağı açıklamanın piyasa etkisinin de nötr olacağını düşünüyoruz. Bu hafta yurt dışında ise hem ECB'nin hem de Fed'in son toplantısının tutanaklarını takip edeceğiz. Ancak her iki Merkez Bankası da son toplantısında para politikasında çok önemli bir değişikliğe imza atmadığı için tutanaklardan da çok yeni bir mesaj çıkması beklenmiyor. Bu noktada her iki Merkez Bankası'nın tutanaklarının da piyasa etkisinin nötr olacağını tahmin ediyoruz. Makroekonomik veri tarafında ise bu hafta özellikle gerek Euro bölgesinden gerekse ABD'den gelecek olan öncü PMI rakamları öne çıkıyor. Son iki ayda zaten PMI rakamlarının ekonomik aktivitedeki toparlanmayı yansıttığını görüyorduk. Dolayısıyla bu hafta da benzer bir performans ortaya koyması bekleniyor rakamların. Özellikle geçen hafta Almanya'da açıklanan ZEW endeksinin beklentilerden çok daha güçlü bir değer almasının ardından Almanya'dan ve Euro bölgesinden gelecek PMI rakamlarının daha güçlü bir zeminde hareket ettiğini görme şansımız oldukça yüksek gözüküyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.